Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün umarım bebek sesinden rahatsız olmazsınız. Bugün videoda kızım da bize eşlik ediyor olacak yanımda. Ben 2025 yılının ilk videosunu çekiyorum. İlk kitap alışverişi ve kitap okuma rutinimle ilgili aldığım kararlar. Şöyle ki hep hem kutuları açmaya başlayalım tek tek. Hep normal kitaplar okuduğumu fark ettim. Bu yüzden daha çok kafa dağıtmalık diye tabir ettiğimiz cinsten <laughs> kitaplar okuduğumu fark ettim ama artık edebiyat üzerine kitaplar daha çok düşünmek ve daha çok bilgi edinmek istediğime karar verdim. Bu yıl dönem yazarlarından tek tek açamadım. Tek tek yıllara göre kitaplar okumaya ve araştırmaya karar verdim. Makasımı göremiyorum. Şuradan bir makasıma uzanayım. Karar verdim arkadaşlar. <laughs> Yarım kaldı konuşmamda. Hem konuşup hem video çekmeye çalışıyorum. Şu an bir yandan da kızım var. O yüzden böyle biraz arada kaldı gibi oldu konuşmam. Neyse. Şöyle lafı kısaca toparlayayım. Kafa dağıtmalı kitaplar okuduğumu fark ettiğim için artık bu yıl dönem yazarlarından kitaplar okumaya karar verdim. Ve bunu da kendim şöyle sınıflandırdım. Hani geç olmadan sizler de belki bir yerden başlamak isterseniz ben de tavsiye ederim. Bir yazar, bir kitap şeklinde ilerliyor olacağım arkadaşlar. Şunu açmadan size hemen söyleyeyim. Şöyle ilerlemeyi düşünüyorum. Benim bebeğim olduğu için ben her ay bir kitap, bir dönemden bir kitap okuyamayabilirim. Ama sizler okursanız çok çok iyi olacak diye düşünüyorum. Kendim için aldığım kararla belki sizleri de teşvik etmiş olurum. 19. Yüzyıl öncesi bir tane, 19. yüzyıl başları, 19. yüzyıl sonları, 20. yüzyıl başları, 20. yüzyıl ortaları ve günümüz edebiyatı olmak üzere bu şekilde sınıflandırdım ve ben böyle ilerleyeceğim. Bu arada aldığım paket güzel bir paket. Şimdi söyleyeceğim size nereden olduğunu. Şöyle Carmelom Stüdyo'dan aldım. Yazısı da gerçekten güzelmiş <laughs> satıcının. Çok hoşuma gitti. Şöyle güzel bir not aldım. Evet, bu mağazadan ikinci alışverişim arkadaşlar. Bu arada aldığım hiçbir ürün, şimdiden söylemek istiyorum, sponsorlu <laughs> yani hediye ürün değil. Kendi paramla aldım. Reklam değil arkadaşlar. Şöyle açamadım da açıyorum hemen. <laughs> Sanırım bu bir kitap ayracı diye düşünüyorum. Bayağı da hoş gözüküyor şu an. Bakalım açabilecek miyim? Şöyle kırmak istemiyorum. Aa, bayağı hoş. Gerçekten hoş. Kızımın sesini de duyuyorsunuz. <laughs> Kızım 9 aylık oldu arkadaşlar. Büyüdü artık, biraz bir şeyler konuşuyor. <laughs> Bu videoda bize eşlik edecek. Evet anneciğim. Şöyle güzel bir kitap ayracı sanırım bu. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok hoş. Çok hoşuma gitti. Şöyle güzel notu için de teşekkür edelim. Ve yine bir hediye daha koymuşlar. Bu da bir anahtarlık. İlk siparişimde de böyle bir anahtarlık vardı.
Hatırlıyorum. Teşekkür ederim yine. Şöyle açıp kenara koyalım. Hatta bu kitap kargomu da şöyle biraz kenara çekeyim istiyorum. Sizi de şöyle biraz kenara alsam daha iyi olacak. Tamam. Şöyle yine açalım. Dede, evet. Dede. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, kitap okuma günlüğü yapmaya karar verdim. Reading Journal. Bu yüzden böyle güzel cetveller aldım. Bunlar işimi kolaylaştıracak diye düşünüyorum ve başka birçok yerde de kullanabilirsiniz tabii ki. Şöyle yine, ay bu çok güzelmiş gerçekten. Çok hoşuma gitti. Desenleri çok hoş. Şöyle. Ve hepsi de sağlam geldi. Güzel paketlemişler. Şöyle yine görüyorsunuz. Daha önceki aldığım cetvelleri de göstereceğim biraz sonra. Şöyle. Şöyle boyutlu olduğu için aslında işimi gerçekten kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Uzun zamandır aklımdaydı ve bu sene artık karar aldım. Hem okuma rutinimi düzene sokmak istiyorum. Bebeğim olduğu için bayağı bir ara vermiştim okumaya açıkçası. Yani okuyordum ama hani öyle bir hedef belirlemiyordum kendime. Şu kadar okumalıyım, bu kadar okumalıyım diye. Aslında hedef belirleyerek ilerlemek her zaman çok daha iyi oluyor. Ben öyle eskiden hep öyle okurdum. Ve o rutin gerçekten benim için güzel bir düzen oluyordu. Kitaptan dönem alışverişi demiştim ya. Her dönem bir yazardan kitap okuyacağım diye az önce. Hemen onun ilk alışverişini yaptım tabii ki. Kararlarımın peşindeyim. Arkasında durmak için bu alışverişi yapmalıydım. Yoksa devam ettirmezdim yani, yine eminim. Bir karar aldığınızda gerçekten hemen hemen onu gerçekleştirin. Boş vermeyin, boşlamayın. Çünkü gerçekten çöp olup gidiyor. Gerçekleştiremiyoruz o hayali. Şöyle fiş göndermiş galiba. Evet. Şöyle fişimizi koyalım. Bu arada internette BKM kitap alışverişi yaparken internette indirim kodları oluyor. İşte Google'a yazarsınız BKM kitap indirim kodu diye. Oradan birçok indirim kodu çıkıyor. Oradan kopyalayıp yapıştırarak, deneyerek indirim kollayabilirsiniz. Ben bunu öyle aldım. Şöyle <laughs> kızım, kızım, kızım. Şöyle anneciğim, anneciğim öyle yapma bebeğim. Şöyle bir tane yine <laughs> dediğim o çerezlik kitaplardan atmadan olmazdı sepete. Yine dayanamadım, aldım. Konusu güzel gözüküyordu okuduğumda. Hemen alayım dedim. Yani ben seviyorum çerezlik kitapları da çünkü. Böyle kafa dağıtmalı kitapları diyelim. Seviyorum. Şöyle oyun bazı aldım arkadaşlar. Yine kutulu set aldım. Kutulu kitapları çok seviyorum. Böyle hediye gibi, sürpriz gibi içinden birçok şey çıkıyor ve bu hoşuma gidiyor. O yüzden bunu aldım. Hemen şöyle açalım. Şöyle kapağı göreceksiniz. Şöyle içi. O içi bayağı güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Bir kapağına da bakalım. Kapağı da böyle. Bir maske gibi bir şey var burada. Evet, güzelmiş. Bayağı hoş. Severim böyle kapakları. Şöyle biraz da içini inceleyelim birlikte.
Şöyle siyah yerler var gibi içinde. Böyle şeyler koymuşlar. Evet. Güzel. Böyle böyle bölümler var. Bakalım yine aynı görsel mi? Farklı mı? Yok, farklı. Gördüğümüz bayağı güzel. 7 tutsak bir ölü. Böyle bir kız 6 erkek ölümcül bir ev diyor arkadaşlar. Bu şekilde arka kapağını okumak isterseniz. Şöyle bir kitap. Güzel çıkartmaları var. Bakalım şöyle kutuyu bir ters çevirelim. İçinden çıkacaklar mı? Çıkmadılar. Çıkarmaya çalışalım. Şöyle bir sticker göndermişler. Stickerları çok severim. <laughs> Bayıldım diyebilirim. Şöyle bir kitap ayracı. 7 tutsak bir ölü. Herkesin içinde iyilik de var, kötülük de ama kimse sadece birinden ibaret değil. Güzel. Bakalım okuyunca göreceğiz. Şöyle de küçük ayraçlar yollamışlar. Karakter ayraçları baya baya iyi. Siz görebiliyor musunuz net? Şöyle baya baya iyi. Bakalım. Oo. Arkaları da var. Bir tutsak birmiş. Ölüm tutsak 4. Tutsak 3, tutsak 6. Çok iyi. Bayağı hoşuma gitti. Önce kitapları kutudan çıkarayım dedim. Sonra tek tek hepsini size açıklayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle aldığım kitaplara da gelirsek tek tek göstereyim. 19. yüzyıl öncesi için Dante'den Yeni Hayat'ı aldım. Bu arada çok yazar telaffuzlarına takılmayın. Yanlış okuyor olabilirim, yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Şöyle Yeni Hayat'ı aldım arkadaşlar. Dante'de 1265 ile 1321 yılları arasında yaşayan İtalyan bir yazar kendisi. Araf ve Cennet hakkında çarpıcı hayal gücüyle bugüne kadar değişik şeyler yazmış ve ressamlarında esin kaynağı olmuş kendisi. O yüzden böyle bir kitap okumak istedim ondan. Bu kısa bir kitap şu şekilde. Belki de ilginizi çeker kendisi. Şöyle Charles Dickens'tan bir kitap okumaya karar verdim. Bu da 19. yüzyıl başları. Aslında sonlarına doğru da diyebiliriz. Yani belki de ortaları desek daha doğru olur. Bu da bir İngiliz yazar kendisi. Bunun için de diyorlar ki Victoria döneminin en iyi romancısıymış. Yazar ve toplum konularında ustaymış. Bu şekilde bakalım.
Toplum konularında usta bir yazarmış. Bakalım göreceğiz okuyunca. Bir kitabım da 19. yüzyıl 19. yüzyıl sonları 1819-1880 yıllarında yaşayan bir İngiliz yazardan Eliot'tan okuyacağım arkadaşlar. Kitapları kapış kapış satılan ve Kraliçe Victoria'nın göz bebeğiymiş. Kendisi büyük bir servet ve popülerlik kazansa da diyorlar ki aykırı özel hayatı nedeniyle İngiliz kurulunca kabul görmemiş diyelim. Yani o şekilde. Şöyle bir kitap ayrıca da çıktı. İçinden taşra hayatına dair bir inceleme kitabıymış bu arkadaşlar, öyle yazıyor. Bunu okumaya karar verdim. Bayağı da bir kalın ve yazıları da biraz küçük. Biraz geç okuyabilirim. Yüksek ihtimal geç okuyacağım ama şöyle parçalara bölerek okumayı düşünüyorum. Bir ayda bitiremesem de şöyle 50'şer 50'şer okuyarak belki 2 ayda bitirebilirim. <laughs> Dediğim gibi küçük bir bebeğim olduğu için ben geç okuyor olabilirim ama sizler bu düzenle ilerlerseniz benim yaptığım gibi 6 parçaya böldüm yıllar olarak. Çok güzel ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Bu ay hemen başlarsanız yetiştirebilir misiniz bilmiyorum. Belki ocağın sonuna kadar ama o şekilde yaparsanız 12 ayda 6 kitap, 72 kitap okuyor olmuş olacaksınız ve bayağı iyi bence. Şöyle kitabım İletişim Yayınlarından aldım. Bunun başka yayın evlerinde olanları da vardı. YKY de vardı galiba. Ondan kalmamıştı. Ben bunu aldım bu şekilde. Diğer bir kitabım da şimdi 20. yüzyıl başlarına geldik. Bu da Yeats'ten aldığım bir kitap. 1865 ile 1939 yıllarında yaşamış İrlandalı bir yazar arkadaşlar. İrlanda kültürüyle İrlanda kültürünü göklere çıkaran yazar diyorlar kendisi için. Daha doğrusu tiyatro oyunları ve gizemcilikle ilgili yazılar yazmış kendisi. Şöyle bakalım. Güzel gözüküyor. Hoşuma gitti. Ben Sazlıktaki Rüzgarı aldım. Bu bir şiir kitabı. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım okuyunca göreceğiz. Şöyle 20. yüzyıl ortaları içinde Nabokov'dan Pi'nin aldım arkadaşlar. Bu da Rus asıllı Amerikalı bir yazar. 1899 ile 1977 yılları arasında yaşamış. Yazıldığı döneminde ortalığı ayağa kaldırmış.
Ve bugün bile hala tartışma yaratan romanı Lolita'yla <laughs> ün kazanmış bir yazarmış kendisi. Ben Pinin okumaya karar verdim kendisinden. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım okuyunca göreceğiz kendisini. Şöyle diğer bir kitabım, belki çoğu insanın okuduğu ama benim hala okumadığım bir yazar kendisi. Saramago arkadaşlar. Bu da 1900 günümüz edebiyatından okuyacağım bir kitap. 1922 ile 2010 yılları arasında yaşamış Portekizli bir yazarmış kendisi. Politik görüşlere <laughs> derinden bağlıymış. Kitaplarında işte din, güç, sömürü, yozlaşma ve toplumsal çözülme gibi temaları kullanmış diyebiliriz. Bu da okumak istediğim eseri. Şöyle aldığım kitaplar, bir tane de az önce kutulu bir kitap almıştım biliyorsunuz, gösterdim ama onu kapatamadım. Şuraya arkaya hemen koydum. Onu da varmış gibi hayal edin burada. Toplam 7 kitap aldım. Bir tane de kutulu kitap almış oldum. Bunlar dönem yazarlarından okuyacağım kitaplar. Bir de şöyle bir şey aldım. Delgeç aldım kendime. Nedenini az sonra göstereceğim. Önce bir açalım. Anneciğim. Küçük bebeğim benim. Küçük kızım. Ah, çıkaramadım. Bakalım. Şöyle bir delgeç aldım. Bayağı bir işimi görecek. Şimdi nedenine gelelim. <laughs> Nedenini göstereyim. Dediğim gibi okuma günlüğü yapmaya karar verdiğimi söylemiştim. Şöyle de bir çanta aldım kendime arkadaşlar. Şöyle bir deri. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Mutlaka videoya koymuş olurum zaten. Trendyol'dan aldım. Bu arada merak ediyorsanız Trendyol'daki satıcının ismini buraya koyarım. Anneciğim. O aldığım cetvellerden diğer örnek cetveller bunlar size gösterecek olduğum. Bunları geçen yıl almıştım herhalde, öyle hatırlıyorum. Hah, sağlıklı yaşa bebeğim. Bunlar da böyle harf cetveller. İşte sayılar var. Böyle farklı şekiller var. Gördüğünüz gibi. Bunları da bunun içine koydum. Şimdi bu çantayı da niye aldım onu da anlatayım arkadaşlar. Şöyle delgecimi koyacağım içine. İşte birkaç bir şey koyacağım. Bunu okuma günlüğüm için kullanacağım bir çanta yapacağım. Şöyle cetvellerimi falan bunun içine koymayı düşünüyorum. Hatta koyalım. Şöyle. Bunları bunun içinde böyle saklamayı düşünüyorum. Ve bir tane kitap ayrıcı koyalım. Gerçekten çok şık. <laughs> Onu koyalım. Şöyle onu da buraya koyalım, olmadı. Şöyle. Çantanın bayağı bir gözleri var. Bayağı geniş kendisi. Şöyle kapatıyoruz. Kapatınca küçülüyor. Ama içi bayağı derin. <laughs> Güzel ve deri bir çanta. Yumuşacık. Yumuşacık bir çanta. Ne gösterecektim size? Defterimi gösterecektim. Hemen onu da göstereyim.
Şöyle bunu kenara alalım. Okuma günlüğü yapacağım defterim de bu arkadaşlar. Victoria's Journal'dan. Şu şekilde. Ben böyle çıt çıtlı bir defter tercih ettim. D, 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 D. <laughs> Konuşmaya başladı artık. Biraz biraz bir şeyler söylemeye çalışıyor kendisi. Şöyle noktalı bir defter tercih ettim. Bunu buradan ortadan açıp da rahatça şey yapabilirim diye düşünüyorum. Böyle çıkartıp hani işimi görüp yani süsleyip tablosunu falan yapıp böyle tekrar yerine takabilirim. Benim için kolay olur diye düşündüm. Tabii yapacağım tablolarda yine süsleyeceğim için şu deliklere belki yapıştırdığım kağıtlar denk gelir diye az önceki delgeci aldım. Böyle tek tek delebilmek için daha kolay olur diye düşünüyorum. Okuma günlüğümü de yine buna yapmayı düşündüm. Öyle bir karar aldım. Bence çok hoş. Hoşuma da gitti bayağı. Evde böyle boş duruyordu. Bunu daha önceden almıştım. Biliyorsunuzdur belki diğer videolarımdan. Böyle bir karar aldım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz bebek sesleriyle karışık bir video olmuş olabilir ama kusura bakmayın. Bayağı oldu aslında ben bunları alalı. Videoyu çekmek için boşluk aradım. Fakat olmayınca artık bebeğimi de yanıma alıp çekmeye karar verdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de benim hazırladığım plana uyarsınız ve bu plan hoşunuza gitmiştir. Birlikte ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım sizler benden daha güzel kitaplara sahip olursunuz. Hoşça kalın.